Arkadaşlar, bugün bu evin aynısını yapacağız. Ben yanlışlıkla kapıyı koymayı unutmuşum. <clears throat> Hadi arkadaşlar, başlayalım. Şimdi boy başla. Bunu 2 8 adım yapacağız. 3 4 5 6 7 8. Şimdi 11 blok ileri. Ay. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 4 blok karşı 1 2 2 3 4. Şimdi 7 blok. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi 3 blok. 1 2 3 oldu bu. Şimdi bunu böyle kırıyoruz ve böyle bir şekil çıkıyor. Bu evin temeli oluyor. Şimdi bunları böyle tahta bloklarla böyle dolduracağız. Arkadaşlar, bu evi yapmak için bir yabancı kanalda buldum. Çok kolay, size önereyim. Güzel ev. Şimdi bunun karşısına 1, 2, 3. 3 blok yapacağız. 1, 2, 3. Sonra böyle bunu birleştiriyoruz. Alıyoruz bir ince camı. Böyle. Şunu böyle yapıyoruz. Şimdi dur arkadaşlar, bir video geldi. Şimdi alıyoruz bunu. Böyle. Böyle her yeri dolduracağız. Dolduruyoruz arkadaşlar.
Like atma bir de abone olursanız ve çok sevinirim arkadaşlar. Yeni açtım bu hesabı. Şimdi bunu aldık. Böyle bu beyaz bloğu alıyoruz. Böyle. Böyle üstüne diziyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü böyle dolduracağız. Arkadaşlar şuraya şimdi akşam oldu. Kapatıyorum şimdi videoyu. Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Dur duruyorum. Ama şimdi arkadaşlar şimdi bunun bu tarafına böyle çaprazına, ay ben yanlış yaptım. Önce buraları dolduruyoruz böyle. Böyle yapıyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Çok güzel ev oldu. İki katlı böyle değil. Modern ev. Bakalım, evet oldu. Bunun şimdi bu tarafına geliyoruz. Bunun çaprazına iki blok.
Bakalım çaprazına geldi mi? İki blok koyuyoruz. Da çaprazına iki blok. Arkadaşlar şimdi 5 adım ilerliyoruz. İsterseniz böyle sayamıyorsanız böyle blokları sayarsınız. Şimdi ben böyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım. 6 yapacağız. Sonra 2, 6 yapacaksınız ki arasında 5 boşluk olacak. Şimdi böyle. 2. Şimdi arkadaşlar bu kalın camı alıyoruz. Böyle böyle dolduruyoruz. Şimdi böyle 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 böyle. Ama bu tarafını kapamayacaksınız. Şimdi bu beyaz bloğu alıyoruz. Böyle. Böyle. Böyle böyle. Şuraları dolduralım. Yanlışlıkla kırık oraları.
Şimdi burada balkon olacak. Bunu alıyoruz. Ay şurayı kapamayalım. Bu ince camı alıyoruz. Bunu böyle. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ve bu beyaz bloğu alıp böyle böyle. Şimdi kapımızı alıyoruz. Bak.
Merhaba, ben Can.
Şimdi bu kapıyı böyle koyuyoruz. Ve buraya. Şimdi arkadaşlar alıyoruz çakıl. Çakıl alıyoruz. Bakın çakıl mı? Çakıl değil. Çakıl değil. Tanesinden bir çakıl olması lazım. Ya da ben bıçakla da alırım. Arkadaşlar şimdi bunu böyle kırıyoruz. Böyle alıyoruz. Bir de arkadaşlar girmeyeyim. Ben buraya gireyim. Buradan şunu seçiyorum ya da şunu. Böyle böyle. Ta ki göstereceğim. Ama bir yerde duracaksın. Böyle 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 böyle. Ha.
Arkadaşlar, evimiz oldu. Ta ki bakın. Bunu aldık mı buraya kadar geleceksiniz tek. Buraya kadar. Camın önüne sakın koymayın. Bir de burayı yaparken de bu böyle. Ve evimiz bitti. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videoyu kapatıyorum. Kapat.